Merhaba arkadaşlar. Bugün e, sizlerle beraber Domspire oynuyoruz. Hemen oyunun sesini şey yapalım. Ay, birisi geldi. Hayır hayır. Lan git. Lan Aa! Ay abi ya. Şuraya şununla gidiyorum ben daha çok. Hadi. Hadi. Ben telefondan oynamaya hiç alışık değilim. Hep tabletten oynuyorum. Ama tabletimin saklama alanı yok. Uf. En sevdiğiniz renk ne? Yorumlara yazabilirsiniz. Benimkisi mavi. Karakterimden de göründüğü gibi. Hmm, ve takımım da mavi. Şu an kırmızıları bu, bununla gidiyorum. Sonra altlarından dalacağım böyle. Çok iyi bir taktik değil mi? Hadi. Durun. Şuraya biraz. Aa, aa. Ne? Takımım elendi. Böyle bir şey olamaz. Bakalım kim elenecek. Aa, yeşil takım kazanmış. Tüh. Bakın size bir şey göstereceğim. Boing. Ay. Gösteremedim. Hadi ya. Neden yapmıyor? Heh. Ay, aa! Size bir şey göstermek için öldüm. Hemen yukarı, ay. Yukarıya çıkıp bombamı alıp gidiyorum. Lütfen bana dalmayın. Ne yapıyorsun abi? Neyse. Hiç kimsenin dikkatini çekmeden gidiyorum. Ben bir yeşilim. Bana takmayın kafanızı. O da... Aa! Ne oldu daha demin? Neyse. Hemen gidelim. <gasps> Hayır ya. Ama ilkten de... Ha doğru, üç kaleydi. Bu mod yeni gelmiş ya. Bence eskisi daha iyiydi. Bana göre. Hmm. Hemen patlamayayım ben yine. Daha deminki gibi. Ee, tamam. Gittim gittim gittim. Oh yeah. <gasps> Ya boş yere attım bombayı ya. Buraya da gel. Hayır.
Hı, buraya koyayım. Hey, ölmemem lazım. Ah, hadi. Bombam bir şey oldu. Ah. Hayır, hayır, hayır. Lol. Adam beni fark etmedi. Ya da benim takımımdandı. Aa! Hayır. Ya. Ama ya. Neyse. Aa! Ya ama ya. İki kalemiz de gitmiş. Ya benim takım çok beceriksiz. Ben de öyleyim. Dur, şunların altına vurmak en iyi taktik ben. Abi. Hacker var bence. Ama ya. Bahane için hacker dedim. Allah'ım yarabbim. Of. Hui. A. Ya. Heh, güzel mod. Şuraya atalım. Ee, bu arada Domspire oyununu bilmeyenler için. Şimdi burada kaleleri öldürmeye çalışıyorsun. Spawn pointlerini, bütün spawn pointlerini alırsan kaybediyor o grup. Yani bunlar spawn point doğma şeyi. Hi hi hi. Ay. Öl, öl, öl. Oh yeah. Ha ha. Öldürdüm onu. Şu mavilere ben gıcık oldum. En sevdiğim renk ama. Gıcık oldum nedense. Hemen öldürmem lazım onları. Hı hı. Hemen yapıyorum. Ha! Ya böyle bir şey olamaz ya. Bu kadar aptallık. Hemen yapıyorum. Dur bomba atmaya gideyim ya. Hiç böyle olmuyor. Dur. Biraz daha vursam belki düşer. Bakayım hadi düş. Ya çok az kaldı. Altlarını öldürünce çünkü yani düşüyorlar. Dengeleri kalmıyor. Yarısı gidiyor. O yüzden altlarına daha çok şey yaparım ben. Hadi ya. Hadi. Düştü orası. Hadi. Kim bana onu? Yeşil. Seni öldüreceğim.
Hiç kimse altlarına şey yapmamış Allah'ım. Hemen yapıyorum. Hı hı. Hadi. <gasps> Yaptım. Yes. Şuralarını biraz daha vuralım. Herkes yeşillere dalıyor çünkü çok iyi oynuyorlar. Çok iyi oynamıyorlar aslında. Herkes ona dalıyor yani. Yani çok iyi oynamıyorlar. Herkes ona dalıyor. Nasıl bir sözse. Neyse. Gıcık ediyorlar. Ay. Ya. Aa. Düşüyordum. Aa. Abi. Ay bizim alt cıbıl kalmış ya. Hemen. Gidiyorum gidiyorum gidiyorum. Bak or ya boşa gitti. Bir tane spawn pointleri kaldı. Herkes onları vursun. Ya. Gidiyorum hemen onlara. Ya. Ya onların elenmesi lazım. O ne ya? Minicik kalmış. Şunlar da minicik. Mesela onlar... <gasps> Ne oldu? Oha. Ha. Tamam. Aa, kırmızılar ve biz kaldık. Hadi. Oha kırmızı. Hem mavilermiş. Boş ver. Hemen şey yapalım. Onların yarısını. Ya çok minik kaldı adamlar. Nasıl yaşıyor hala? Delireceğim. Hadi. <gasps> Yes! Ben öldürdüm. Ben öldürdüm. Ben öldürdüm. U ye U ye U U M M M M M. Yes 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 yes. Bu ne? Ben bunları biliyorum da bence çok işe yaramıyorlar. Hayır ya, yeşil ol. Aa, bu adam yine benim takımımda. Neyse. Şuralara yine vuralım. Ay. Beni öldürmeyin. Kalemi öldürün, beni öldürmeyin. Kırmızılar da hiç. Allah'ım, bu çocuk sadece oraya bakıyor. Beni fark etmez diye düşünüyorum. Bana bakmadı bile. <gasps> Sen kimsin? Ha? Ay! Hayır, yeşil sandım adamı. Ben renk körüyüm ya. Maviymiş adam ya. Yeşil falan sanmıştım. Abi sen benim takımdan değil miydin? Git başımdan. Ha, benim takımdanmış. Adam önümden geldi. Ben hala bir şey yapmıyorum ya. Herkes yeşilleri saldırıyor hep. Keşke yeşil olmasaydı. Irkçılık yapıyorlar. Ağlayacağım birazdan. Neden ağlıyorum bilmiyorum. Canım istiyor. Hadi. Yes, adamı öldürdüm. Hadi. Ölün sarılar. Sarılar ölün. Yes. Hayır. Uç, uçabilirim sanmıştım. Dur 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 dur. Ya olmadı ya. O şey var ya hani uçuyor. Ah, yes. Öldüler. Dur şuraya çıkayım. Um, ben burada ay. Sen kimsin? Bir git ya. Oha. Hadi. Yeşile boyayacağım kırmızıları. Ya. Bir git ya. Bu köprü hep yıkılıyor ya. Sen kimsin?
Kırmızıları, <gasps> mavilerin hiçbir şey yok. Hayır, ölemem. Ben daha çok gencim. Ne arıyorsun? Hmm. Arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Görüşürüz.